Fikirler tohum gibidir. Zihnine ekilir. Orada büyür. Eğer onlarla en baştan ilgilenirsen, büyüyüp kök saldığında kontrol senin elinde olur. Nefis bir fikir ormanına sahip olursun artık. Bu zihinle berrak düşünürsün. Fakat dikkat etmen gereken bazı şeyler olur. Zihnin toprağına çok kolay şekilde ve senin hiç haberin olmadan başka birileri de tohum ekebilir. Bu olduğunda kendi tohumların gibi sana ait olmayan fikirleri de yıllarca büyütüp sahiplenebilirsin. Özellikle zihninle ilgilenmiyorsan bu çok olası. Nefis bir fikir ormanı taşıyorum kafamda. Bu sayede berrak düşüncenin huzurunda yaşamıma devam ediyorum öleceğim güne kadar diyemeyebilirsin. Zihninle ilgilenmezsen orada kimin ne tohumlar ektiğini bilemezsin. Zaman geçip gittiğinde fikir ormanının gelişi güzelliğine aldanıp sana ait olmayan kök salmış fikirlerle caka satmaya çalışırsın. Satamazsın. Satsan bile alıcıların yine başka fikir tohumlarıyla dolu olan zihinler olur. Zaten böyle bir çevreden berrak zihin hissini hissetmek, yani nefis bir fikir ormanına sahip olmak epey emek ister. Ama asla imkansız değil. En harika olansa şu, zihnindeki orman istediği kadar başkalarının sana uymayan tohumlarıyla dolu olsun. Yeter ki bundan arınmak iste. Bir anda bundan kurtulabilirsin. Ama hayal ettiğin gibi değil. Yani sadece başkalarının ektiklerini değil, aynı zamanda bizzat senin ektiğin tohumların da yok olmasını izleyeceksin. Yıllar yılı zihnindeki bütün emeğin de yok olup gitmiş olacak. İşte ne mükemmel bir an. Zihnine verdiğin zarardan dönmek istedin ve artısıyla eksisiyle en başa döndün. Verilen sayısızca mücadele, emek, körü körüne kilitlenilen ve yıllardır şaşmayan hedefler, sevdiklerin, seni sevenler, tüm ilişkilerin, verilen sözler, yapılan ihanetler, yaşanan güzellikler, her şey. Her şey artık yok. Sadece sen ve karar verdiğin için sıfırlanmış bir zihin var ortada. Ne yapacaksın? Yeni tohumlar bulmadan önce ne yapacaksın? Zihnin toprağını yumuşatacaksın. Toprağının önce nefes almaya ihtiyacı var. Acele edip sert bir zemine ne ekersen ek, verim alamazsın. Ya da istediğin kadar onunla ilgilen, bir şey elde edemezsin. Sakin olmalısın. Rahatlamalısın.
Her şeye sıkı sıkı tutunmayı bırakmalısın. Bu lafa bile. Önce bir toprağını karıştır. Betondan daha sert zihnin var. Nasıl meyve vereceksin? Toprağını eş, karıştır, onunla önce ilgilen. Ağlamak mı istiyorsun? Ağla. Toprağını sula. Gül, kahkahalar at. Toprağına nefes aldır. Çık, git, iyi düşün, iyi olanı seç, iyi olanı yap. Toprağınla ilgilen. Toprağını güzelliklerle karıştır. Zaten sen yolunu böyle seçtikten sonra aslında dışarıdan topladığın tohumlara hiç ihtiyacın olmadığını anlayacaksın. Senin varlığın zaten tohumlarla dolu. Dışarıya muhtaç bir beden değilsin sen. Kendi içinde her şeyi taşıyorsun. Bunun farkına varmakla başlayacak her şey. Sonra durup diyeceksin. Biz neden kavga ediyoruz ki? Biz neyin mücadelesini veriyoruz? Biz neden öfkeliyiz? Biz neden açız? Biz neden kötüyüz? Biz neden nefret ediyoruz? Huzuru buldum ben. Kimsenin bedeninde, cebinde, yolunda, dilinde değil. Kendi içimde buldum. Çünkü beni yaratan böyle yaratmış. İnanmıyor musun Yaradan'a? Olabilir. En doğal hakkın. İnanmayan bir insan olarak baksan bile yine burada yanlış olan bir şey yok. Gerçeklikle uyumlu olmayan şeyler insanın içine bu kadar etki gösteremez. Yıllar yılı attığın her adımda, nefes aldığın her anda seninle birlikte var olmaya devam eden bir his var. Hatırladın mı onu? Genelde o his bir seçim yaptıktan sonra etkisini daha çok gösteriyor. Seninle konuşuyor. Ama kelimelerle değil. Adı gibi hisle konuşuyor seninle. Sen bunları kelimelere döküyorsun. İşte leke. Böyle bir hissin ürünü. Bir sabah uyandığında anlarsın. Zihnin içinde bir tohum taşıyorsun. O gün itibariyle attığın her adım çok kıymetlidir senin için. O andan sonra zihnine girecek olanlar çok mühim hale gelir. Çünkü orada çok değerli bir şey var artık. Bunun olması için çok mücadele verdin. Böyle zihin toprağına, böyle bir berrak zihin yoluna daha önce hiç çıkmamıştın.
Artık dünya başka bir yer senin için. Her an bir şükür sebebi. Her an iyi şeyler yapmak için bir fırsat. Çünkü artık o tohumu nasıl büyüteceğini, yanına yenilerini nasıl ekleyeceğini, onunla ilgilenmezsen neler olabileceğini çok iyi biliyorsun. Ama bu berraklık yolunun sonraki adımlarını hiç tatmadın. Durmak istemeyeceksin. Etrafına sadece bunu yayacaksın. İstesen de istemesen de harika bir şey yapacaksın. Seni ve dünyayı var eden yer zihnin. Artık varlığınla ilgileneceksin. Bu arada kafanın içinde yer alan bir yere atıfta bulunmuyorum deminden beri. Bahsettiğim yer senin kalbin, beynin, bedenin, duyguların, düşüncelerin ve daha nicesini içine alan özün. Olan her şey özünde oluyor. Olan her şey özünde olmaya devam edecek. Bir zaman sonra yeni zihinler tanıyacaksın. Ne kadar da ona benziyorum. Ne kadar da bana benziyor. Ne kadar da biziz. Dini, ırkı, dili, şekli, şemali ne olduğu önemli değil. Ne kadar da biziz. Ne kadar da değiliz. Gerçeklikten bakmamız gerekiyor değil mi? O halde biraz frekansımızı değiştirmemiz lazım. Sebepler ve sonuçlar nasıl bu kadar kolay tüm hayatının gidişatına etki edebiliyor? İnsanların duygularına, düşüncelerine, hislerine bu kadar basit yöntemlerle müdahale etmelerine neden izin veriyorsun? Olan biten her şey neden sana yapılmış bir darbe gibi geliyor? Dünyanın seni bu kadar kolay yönetmesine resmen tepkisiz kalıyorsun. Özellikle bu yapay dünyadan bahsediyorum. Ait olmadığın bu yerde kendini nasıl bir hale getirdin sen? Kafanın içinde her şeyden arınmış sese muhtaç ama asla bunun yolunda değilsin. Dış etkiler altında kalan seni de artık idare edemiyorsun. Kontrolünü kaybetmene hep bir şey sebep oluyor. Bu sebepleri ya sen yaratıyorsun ya da onlar gelip seni buluyor. Baştan başlıyorum. Sebepler ve sonuçlar tüm hayatının gidişatına nasıl bu kadar kolay etki edebiliyor? Kendini tam olarak hangi noktada kaybediyorsun? Şimdi de yeni bir soru çıkardım. Bu sorunun cevabı basit aslında. İstemediğin hale bürünüp gününü geçirdiğin her an kendini kaybediyorsun sen. Nedir bu istemediğin haller? Dünya şartlarına göre girdiğin şekiller. İnsanların hayatta kalmak için vahşi şekilde birbiriyle yarıştığı, giderek insanlıktan uzaklaştığı düzenlere uyum sağladığın her an, işte istemediğin haller, bu anlardaki haller.
Bu arada düzen dedim ama öyle aklında derli toplu halde pozitif bir şey canlanması gerekiyor normalde bunu duyunca. Fakat bahsettiğim düzen gitgide nizama giren iğrençlik, yanlışın takdir görüldüğü, doğru olanın anında yaftalandığı ve çok kolay şekilde yok sayıldığı, hatta en canisine yapılması gereken müdahalelerin kendisi gibi kalmaya çalışanlara yapıldığı bir düzen var oldu artık. Yanlışın takdir görüldüğü, doğru olanın anında yaftalandığı ve çok kolay şekilde yok sayıldığı, hatta en canisine yapılması gereken müdahalelerin kendisi gibi kalmaya çalışanlara yapıldığı bir düzen var oldu artık. Yanlış olan doğru, doğru olan yanlış oldu ve bu kimsenin umurunda değil. Ama ben artık dayanamıyorum. Benim konuşmam lazım. Sorduğum sorunun net cevabını veriyorum. Bu düzenin içinde kendini mecbur hissederek barınmaya devam ettiğin için bir yerden sonra amaçlarınla yolların çarpışmaya başladı. Bazen içinde bulunduğun yol için neden buradayım dedin. Bazen içinde bulunduğun düşünce için neden bunun yolunda değilim dedin. Bu zıtlıkların karmaşasında sürekli vakit harcadın ve kendine somut, soyut zararlar verdin. Soyut zararlar seni bana getirdi. Ama bu bu kadar kısa değil. Somut zararlarsa seni mecburen başka insanların himayesinden destek almaya itti. Bunu da belki insaniyetleri yaşıyordur çocuk umuduyla yaptın. Ancak kimsenin himayesinden zarar görmeden de yarar göremedin. Her yeni gün karşılaştığın tablolara şaştın kaldın. İnsan olmaktan çok defa utandın. Çünkü bu bazı insanların gelmiş olduğu son noktayı gördün. Artık şaşmaktan öte oldun. Böyle olduklarını bilmiyor muydun? Biliyordun tabii ki. Ama yıllardır da bunu asla kabullenmek istemiyordun. Hiçbir zaman gündem yapıp üzerine gitmiyordun. Hayır öyle değiller. Öyle olsalar bile değiller. Ben onları öyle görmüyorum deyip alıştığın insanların tüm gerçekliklerini görmezden geliyordun. Her yeni gün bir ihtimal evinden çıkıp riskler alıyordun yani. Ve hatta bazen onlar gibi davranmaya çalışıyordun. Çünkü o düzenden öyle çok etkilenmiştin ki sana hastalıklı olduğunu ikna ettireceklerdi neredeyse. Bir noktaya kadar da bunu başardılar. Ve burada tabii ki onlar suçlu değil. Ve burada tabii ki de sorun sende, onlarda değil. O yüzden içinde bir yerde ben nasıl kendime bile bile bu insanlarla her yeni gün görünmeyen zararlar verdim gibi isyan sesleri duydum senden.
Sorunun cevabına geliyorum artık. İstediğin halde olmadığın her an madde dünyasının o düzeninden etkilenmeyen ve ne olursa olsun berrak zihinle kendisini duyabilen sen olmak istiyorsun sadece. İstediğin hal bu. Ama her şeyden önce sakinleşmen lazım. Bir şey yaparak hem kendini hem de hayatını değiştirmek istiyorsun. Bu mümkün. İçindeki öfkeye, nefrete, hırsa, karanlığa rağmen bu mümkün. Son zamanlarda köklü değişiklikler de yaptım bu arada. Bu değişikliklerden sonra belki süreçleri ve sonuçları değiştiremedin ama bunlardan daha büyük bir şey yaptın. Kendinde kırılmalar yarattın ve benim sesimi duydun. Konuşmaya başladık. Yıllar önce olduğu gibi. Her şeyi en baştan alacağız şimdi. Mesela kafanı karıştıran şeylerden. Senin içinde olan ama doğru cevabı bulamadığın o şeylerden. Mesela direkt doğrudan. İnsanların dilinde yıllardır var olan doğru kavramı. Konumuz bu. Bir şey yapmak istediğinde ya da yaptığında bu yanlış, bu doğru değil diye çok defa müdahale edildi sana. Bir zaman sonra onlara peki doğru olan nedir diye sorduğunda herkesten farklı cevaplar duydun. Topladığın bu doğru cevapları birleştirdiğinde neredeyse çoğunun birbiriyle çeliştiğini gördün. Yani sözde bir sürü doğru şey öğrendin ama elinde kalan pek bir şey yoktu. Hatta bunları tek tek uygulamak istedim bir ara. Bu sefer de çok fazla yanlışla karşılaştım. Bu yüzden önce buradan başladık. Ama seni baştan uyarmalıyım. Bilmelisin ki sana vereceğim birçok cevabın asıl sırrını kavramaya henüz hazır değilsin. Ama merak etme. Yolun en başındaki insan gibi yaklaşacağım sana. Her şeyi senin adına sana göre anlatacağım. Doğru nedir diye sorduk. Senin için doğru, kendini bildiğin an itibariyle yaşadığın her olaydan çıkardığın sonuçlar. Etrafı gözlemlemelerin, insanlardan duydukların, gördüklerin ve buna Tanrı'yı da ekliyorum. Tüm bunların karışımında bir ahlak tasarladın kendine. Bu tasarladığın ahlak senin temel kanunlarından birisi oldu. Farkında olarak veya olmayarak yaşadığın her anı tasarladığın bu ahlaka uyan kısmına doğru, uymayan kısmına da yanlış dedin. Yani evet, doğruların ve yanlışların sürekli olarak değişti ve değişiyor.
Sen ilk önce alelade insanları kafanın içinde mihenk taşı gibi taşıdın. Ve o insanların söylediklerini, onlarda gördüklerini sorgusuz sualsiz kabul ettin. Bu dönem doğrularının çoğunu bunlar oluşturdu. Başka bir uzun vakit insanların yarattığı Tanrı'nın doğrularını kabul ettin. Zaten bu da bu cümleden belli olacağı gibi insan eli değmiş doğru ve yanlışlardı. Bir dönem kendi düşüncelerin ve çaban sonucu oluşturduğun Tanrı figürüne uyan ahlak anlayışı ekledin kendine. Bazı dönemlerde benim söylediklerimi dinleyerek tasarladın kendini ve ahlakını. Bir zaman sonra da bunların hepsinin bütünüyle ahlak anlayışın adeta karma karışık hale büründü. Buradaki iradeyi ne kadar iyi yaptığını sansam da çoğu zaman yaşadığın çelişkilerin sebebi aslında net bir ahlak anlayışı çizgisine devam edememendi. Çünkü hissettiğin gibi dışarıda ahlakını test edeceğin doğal anları bulmakta çok zorlandın. İyice karıştın. Şu anda da bunların sancısını çekiyorsun. Bana sen kimsin diye soru soruyorsun şu anda. Öncelikle bu yanlış bir soru. Ama yine de cevap vereceğim. Sesimi duymazsan ben hiçbir işe yaramayanım. Evet, ben hiç yok olmam ama sen beni duymazsan ve bu süre zarfı uzarsa ben bir hiçim. Şu an sesimi çok net duyuyorsun. Çünkü çaresizliğin, hayatın sana gösterdiği gerçekler, insanlarla bitmek bilmeyen mücadelen, hataların, öfken, kibrin, nefretin en sonunda seni bana getirdi. Hem de ilk defa bu kadar net duyuyorsun beni. İlk defa bu kadar kusursuz konuşuyoruz seninle. Bu senin için bir yenilik ama benim için değil. Çünkü ben her an seninle birlikte yaşadım. Her zaman da seninleydim. Hatta çoğu zaman müdahale etmek istedim birçok anına. Ve hatta çoğu zaman senin gözünde sana yalvardım. Hayır dedim. Dur dedim. Doğru olan bu değil dedim. Senin gözünde çığlıklar attım. Sana huzursuzluklar gönderdim. Ben bunları yaparken sen keyif aldığını sandığın anları yaşamaya devam ettin. Ben seni çok defa durdurmak, çok defa ayağa kaldırmak, çok defa uyandırmak istedim. Sen bir sürü gürültü içinde beni duymadın. Benim sesimden daha gür sesler yarattın. Bir sürü hastalıklı düşünce, bir sürü zehirlenmiş fikirle beraber yaşamama sebep oldun. Ben onları zehirden, hastalıklardan, pisliklerden arındırmaya çalışırken sen, senin gözünde uzunca süre durmadan bunu yapmaya devam ettin.
Hep mi yanlış yaptın? Hayır. Bazen beni duymadığın dönemlerde senin için en doğru olanları bana da yeni doktrinler vererek yaptın. Bana, yani özüne uygun olanı yaptın. O halde doğru olan, özüne uygun olanı yapman mı? Bu tarz bir soru sordum şu anda. Doğru yoldasın. Özüme doğru olup dünya için yanlış olan şeyler mi var diye düşünüyorsun. Burada cevap yeniden dallanıp budaklanıyor. Aslında zamanla bırakacağımız bir konu. Ama kısa cevabı tabii ki var. Hangi dünyadan bahsediyorsun? İnsanların kurmuş olduğu dünyadan mı, yoksa doğallığın var olduğu dünyadan mı? Asıl cevap ikisinin karışımı olan dünyadan mı? Peki ikisinin karışımı olan dünyada mı yaşıyor tüm insanlar? Ya da sadece hayatına dokunan insanlar? Soruna yeni sorular ekledim. Bu şimdilik cevabın. Kafanın karışmasına izin ver. Ve sakın şunu unutma. Ben sana kelimeleri verenim. Beni sen seslendiriyorsun. Tonu, derecesi, eylemi, duyması, duymaması, uygulaması her şey sana kalmış. Beni bir şekle sokma. Benimle ilgilenme. Hissettirdiklerime odaklan. Şunu unutma. Ben yalnız senin hakkında her şeyi bilenim. Dünyanın sana kattıklarını, unuttuğun, hatırladığın her şeyi bilenim. Bu sebeple senin için en doğru olanı sana söylememe gerek kalmayacak. Ben illa sana direkt cevap veren de değilim. Çünkü anlamış olmalısın ki ben zaten senin bildiklerini biliyorum. Sadece daha temiz düşünüyorum. Yani bende aradığın cevaplar aslında sende. Yani ben aslında sana cevapları vermiyorum. Yanlışları eliyorum. Ve böylelikle evet, sen kendi tohumunu kendin buluyorsun. Zihnindeki Tanrı'nın zamansal değişimlerine değineceğim son olarak. Çocukluğunda tanıdığın Tanrı, geceleri uyumadan önce ona dua edersen seni seven, etmezsen veya etmeyi unutursan seni kötü sanan bir varlık olarak tanıdın. Eğer yaşam içinde günah denilen şeyleri yaparsan, öldüğünde veya dünya içinde ilahi adaletle ya da cehennemle cezalandıracağını sanıyordun. İyi bir çocuk olup iyilik yaparsan da cenneti hak edeceğini düşünüyordun. Fakat o zamanlar cennet bir mekan olduğu için değil, diğer iyi insanlarla dolu olacağı için gitmek istediğim bir yerdi. Kutsal kitabın ilk yazılmış dilini bilmediğin için bu harfleri öğrenirsen ve onu okumaya başlarsan sevabına sevap katacağını sanıyordun. Çocukluğundan sonra bir süre daha bu skalayı bozmadan sadece minimal eklentilerle ilerledin.
Zamanla bir şeyin farkına vardın. Öğrendiğin Tanrı aslında başka insanların dilinden çıkanların sonucuydu. Ve ne kadar çok insan tanırsan aklındaki Tanrı'nın o kadar değiştiğini gördün. İlk etapta bu sevindirici bir şeydi senin için. Çünkü Tanrı'yı tanımaya başlamıştın. Ama zamanla her insanın bahsettiği Tanrı imgelerinin birbiriyle çeliştiğini gördün. Bu kadar mükemmel ve kusursuz olan Tanrı kendisiyle çelişir miydi? Hayır. O halde insanlarda sorun vardı. Ama baktığında kimse kusurunu kabul etmeyip herkes kendi dilindeki Tanrı'nın doğru olduğunu söylüyordu. İşte ilk defa burada düşünmeye başladın. Tanrı'nın bu kadar karmaşık olmasında bir iş aradın. İnsanların sesini kısıp Tanrı'dan geldiğine inandığın kitabı ilk defa anlayarak kendi dilinde okumaya başladın. Karşılaştığın tabloya şaşırdın. Aklın yetmedi okuduklarına. Aslında yazılan birçok şeyle insanların sana öğrettikleri arasındaki farka şaşırdın. Hatta bir süre ben mi yanlış anladım acaba? Çünkü çok eminler ve hatta haşa Tanrı mı hatalı? Çünkü bu insanlar çok kusursuz duruyor diye latife de ettin. En sonunda buna devam edemedin. Çünkü kendini buna hazır olarak görmedin. Eğer devam edersen o dönemdeki senin için senin gözünde iyi şeyler olmayacaktı. Olmadı da. Bu kafa karışıklığın yokmuş gibi devam ettin. Unutma, kafan ilk defa o dönem karışmaya başladı. Unutma, karışıklık senin yararına. Karışıklıktan düzen doğar düşüncesiyle değil. Bu düşünce biraz var ama daha çok karışıklık içinde yaşamayı öğrenmek, hayatın içinde yaşamayı öğrenmek demek. Çünkü hayat karışıktır. Bu yüzden eğer kafan karışıyorsa daha da karışmasına izin ver. Kendini bunun için zorlama ya da dayanmaya çalışma. Bırak kendini. Bunu toparlayacağız. Her şey bir şeye bağlı, bir şey her şeye bağlı olarak duruyor kafanın içinde. Sana seni çözdüreceğim. Tanrı'yı biraz daha farklı hale getirip buna ara verdim bir süre sonra. Ancak yararına ki artık insanların dilindeki Tanrı'yı pek ciddiye almaz oldun. Burada tanrılık bir durum yok. Hedefin sana göre yanlış olan insanlardı zaten. Sonra da kendine yöneldin. Tanrı'ya da bağlılığın kopmadı bu arada. Temel özelliklerinin farkına vardın. Bunlar seni o dönemde temsil eden kimliğinin kolonları olarak gördün. Bunlara uygun yaşayınca kendini iyi hissettin. Temel özelliklerinin bazılarında netlik olmadığı halde öyleymiş gibi davrandın. Kendini kötü hissetmeye ve hatta hayatta sendelediğin dönemleri işte bu yüzden yaşadın.
Çünkü sen de var olduğunu sandığın ya da sağlam olduğunu düşündüğün kolonların bir zelzele yaşadığında yıkıldılar. Sense sorunlar eklendi sandın. Oysa dışarıdan bir şey eklenmedi. İçinde bir şeyler yıkıldı. Sen bir şeyleri atmaya çalıştın. Bu sefer de eksik hissettin. Çünkü eksildin. Şimdi yeniden kendini inşa edeceksin. Her şey burada bitmiyor. Burada başlıyor. Sen öyle olmadığın halde öyleymiş gibi davrandığında özünden, yani benden uzaklaşıyorsun. Başlarda sorduğum sorunun cevabı burada bitiyor işte. Sen kendine uygun davranmadığın, ruhunla, özünle çeliştiğin için kendinden uzaklaştın. Şimdi de yeniden onun yoluna girmeye niyet ediyorsun. Sana çıkacağımız bu yolda geçireceğin süre zarfı boyunca çiçekli böcekli ambiyanslar vaat etmiyorum. Ben sana evinin yolunu göstereceğim. Daha önce hiç gitmediğin ama ait olduğun ve ihtiyacın olan o evin yolunu. Bu yolu sana bir anda tarif edemem. Sabretmelisin. Sindire sindire ilerlemelisin. Kaybolmalısın. Şüphe duymalısın. Kafayı bozmalısın. İsyan etmelisin. İnancını yitirmelisin. Ezilmelisin. Her şeye bürünmelisin. Çünkü geçeceğin yollarda bu şekillerde seni bekliyor. Ve bu yollardan geçmek için o yolun haline bürünmelisin. Bazı yolları zaten bildiğini sanacaksın. Oysa sadece dogmatik bilgiler edindiğini, duymak varsaymakla yaşamının arasındaki sonsuz farkı göreceksin. Sana bu yol boyunca huzurlu hisler vaat etmiyorum. Ama seni bu yolun sonunda ait olduğun eve getirmek için her şeyi yapacağımı söylüyorum. Sana rağmen, yarattıklarına rağmen ben hep seninleyim. Ben senin özünüm. Seni sende olmayan her şeyden kurtaracağım. Sadece yola odaklan. Sadece kendine odaklan. Şu an sadece tanıştık. Henüz daha başlamadık.